Değerli arkadaşlar, sağlık ve sıhhat dileyerek tekrar sizlerle birlikteyiz. Deontay Wilder, Tyson Fury ve Bob Arum'la ilgili bir haberimiz var. Ben haberi zaten 2 gün önce sosyal medya hesaplarımdan paylaşmıştım. Wilder ve Tyson arasında bir problem vardı bildiğiniz gibi ve Wilder bunu tahkime götürmüştü. Ve en önemli isimlerden birisi Bob Arum da konuyla ilgili son gelişmeler hakkında bizlere bilgi vermişti. Ben bunu sosyal medya hesaplarımdan paylaşmıştım. Şimdi Bob Arum'un yapmış olduğu bu açıklamayı önce aktaracağım sizlere. Daha sonra da bu açıklama ne anlama geliyor? Bununla ilgili Amerika'da bazı kaynaklar var. Benim de takip ettiğim analiz yapanlar var, spor yazarları var. Buraları kısaca bir okudum. Hani ne anlama geliyor bu açıklama? Bunları sizlere aktarma ihtiyacı hissettim. Öncelikle Bob Arum neler söylemişti? Onları bir tekrarlayalım. Wilder ve Fury arasındaki tahkim Mayıs ayında dedi sonuçlanacak demişti ve muhtemelen Deontay Wilder uğradığı zararlardan dolayı tazminat hakkına sahip olabilir demişti. Bu miktarın ne kadar olduğunu ben bilemem. Tabii ki tahkim karar verdikten sonra maç yapıp yapmamakta Tyson Fury'ye kalmıştır. Up to him diye böyle bir açıklamada bulunmuştu. Ama tabii ki bu durumlar Anthony Joshua ve Tyson Fury tartışmasız dünya ağır siklet şampiyonunu belirleyecek maçı kesinlikle etkilemeyecek diye bu şekilde bir açıklamada bulunmuştu. Şimdi Bob Arum önemli bir isim. Tyson Fury'nin temsilcisi ve aynı zamanda avukat. Çok eski ve iyi bir avukat. Zaten Muhammed Ali ile de ilişkileri bu şekilde başlamıştı. Daha sonra Muhammed Ali ile biliyorsunuz Top Rank'ı kurdular. 55 yıldan fazladır bu adam bu işin içerisinde. Dolayısıyla söylediği şeyler önemli. Tabii ne anlama geliyor bunları sizlerle tartışacağız. Şimdi bildiğiniz gibi Deontay Wilder geçtiğimiz Şubat ayında Tyson Fury'ye yenildi. Ünvanını kaybetti. Kariyerinin ilk yenilgisini aldı. Tabii ikili arasında 3. maç yapma sözleşmesi vardı. Öncelikle Deontay Wilder'ın ameliyat olması gündeme geldi. Ameliyat oldu. Daha sonra da biliyorsunuz pandemi süreci başladı. Ve 3-4 sefer bu karşılaşma ertelendi. Bildiğiniz gibi ben de bunları anlık sizlerle paylaşıyordum. Tabii ki daha sonra Tyson Fury bir açıklama yapmıştı. Yıl sonuna, yani geçtiğimiz yılı bitirmeden bu maçı bu yıl mutlaka yapmamız gerekiyor demişti. Geçtiğimiz yıldan için.
Önümüzdeki yıl Deontay Wilder'la maç yapmayacağım diye bu tarz açıklamalarda bulunmuştu ve daha sonra da Tyson Fury sözleşmenin süresi doldu diye Deontay Wilder'la artık maç yapmak istemediğini, maç yapma zorunluluğunun artık ortadan kalktığını, dolayısıyla farklı maçlara yöneleceğini söylemişti. Hedefinde Anthony Joshua var biliyorsunuz. Ve tabii ki süreç bu şekilde işledi. Deontay Wilder'da öncelikle bu durumu mediation dedikleri arabuluculara götürdüler çözüm bulmak için. Tabii arabulucularda çözüm bulunamadı. Daha sonra da Deontay Wilder bu durumu tahkime, arbitration dedikleri tahkime götürdü. Tabii ikili arasında ne tür yazışmalar oluyor, ne tür konuşmalar oldu, sözleşmede neler yazıyor, bunları biz bilmediğimiz için biz sadece sosyal medyada tarafların yapmış oldukları açıklamaları analiz etmeye çalışıyoruz. Onları çözmeye çalışıyoruz. Ve biliyorsunuz zaten Tyson Fury'nin rövanşla ilgili Vladimir Klitschko döneminden gelme zaten bir özrü var. Ve bu sebeple önemli bir kitleyi aslında Tyson Fury ikna da edemiyor. Tabii insanlar bu detayları da bilmiyorlar. Dolayısıyla da Tyson Fury hakkında hep böyle bir ön yargılı bir durum oluşuyor. Yani bu olayın suçlusu Tyson Fury'miş gibi açıklanıyor. Fakat Amerika'daki yapılan yorumlar, yani Bob Arum'un yapmış olduğu bu açıklama şunu ifade ediyor. Burada Bob Arum'u ve Tyson Fury'yi suçlamaya gerek yok deniliyor. Çünkü yayıncı kuruluşlar, network şirketleri, işte ESPN diyoruz mesela, işte Fox diyoruz, efendim DAZN diyoruz, Sky Sports diyoruz, HBO, Showtime gibi alternatifler var. Şimdi bunlar yayıncı kuruluşlar ve yayıncı kuruluşlar boksörlerle sözleşmeler imzalarlar. Dolayısıyla Deontay Wilder'ın şayet bir hak talebi çıkarsa tahkimden, bunun suçlusunun Fox TV ve Al Haymon olduğu söyleniliyor. Açıklamalar bu yönde. Neden? Çünkü Tyson Fury ve Deontay Wilder'ın ikinci karşılaşmalarından hani kapıdan gelen müşteri, canlı müşteri, maçı canlı izlemeye gelen müşterilerden, seyircilerden diyeyim artık, daha doğru olur. Elde edilen miktar 16 milyon dolar. Çok önemli bir miktar ve taraflar bu karşılaşmayı seyircisiz yapmak istemiyorlar. O nedenle zaten sürekli tarihler işte Haziran'dı, Temmuz'du, Ağustos'tu, işte Eylül'dü, Ekim'di derken biliyorsunuz 3-4 sefer bu tarihler değişti an be an. Ben de bunları sizlere aktardım. Şimdi konu aslında Tyson Fury'nin korktuğu veya maç yapmadığı veya Deontay Wilder'ın korkup maç yapmadığı anlamına gelmiyor değerli arkadaşlar. Yani Haberleri net, iyi algılamak gerekir. Ben elimden geldiğince tüm detaylara ulaşıp sizlere aktarmaya çalışıyorum. Aslında bütün bilgiler videoların içerisinde var. Bazen böyle sadece <coughs> pardon, haberin başlığını veya videonun başlığını okuyor. Herkes için konuşmuyorum ben. Bazı arkadaşlar okuyorlar ve kendi kafalarından kendi komplo teorilerini üretiyorlar. Bunlara gerek yok. Zaten bilgi videonun içerisinde var. Şimdi bu açıklamalar hani Fox ve Al Haymon'in suçlanacağı, tahkim sonunda suçlanacağı açıklamaları mantıklı geliyor bana da. Neden mantıklı geliyor? Çünkü biliyorsunuz an be an ben aktardım bu haberleri. Tyson Fury Deontay Wilder'a özellikle söyledi. Hadi maç yapalım, yapalım işte tarih belirleyelim gibi biliyorsunuz hatta bir ara kahvaltı masasındaydı. Çok enteresan tweetler attı Tyson Fury işte hadi işte aslında o tweet'i de zaten artık son tweetlerinden birisiydi. Artık vazgeçti çünkü ondan sonra biliyorsunuz yıl sonu geldi. İşte hadi mantar bir an evvel maç yapalım, bu işi bitirelim, benim başka işlerim var, işte başka bumps'ları döveceğim gibi açıklamaları vardı. Ve tabii bu yapılan açıklamalar işte tabanı ikna edemiyor. Tyson Fury'nin geçmişten gelen problemleriyle ilgili ama şimdi açıklamalar bu yönde. Bana da bu açıklamalar mantıklı geliyor çünkü Tyson Fury maç yapmak istedi. Daha sonra da biliyorsunuz Anthony Joshua meselesi gündeme geldi 2021 yılında. Şimdi Anthony Joshua ile maç yapmayı çok istiyor Tyson Fury ve tabii ki geçtiğimiz yıla dönüyorum tekrar. Anthony Joshua'nın da Alexander Usyk'le bir zorunlu rakiplik durumu vardı biliyorsunuz. Ve Tyson Fury Joshua Usyk karşılaşması olmadan Joshua ile bir bağlantı kurmak istedi. Yani Joshua'nın Usyk'le maç yapmasını istemedi. Çünkü kaybetme ihtimali her zaman vardır yani arkadaşlar. Şimdi detaya inmiyorum. Joshua mı kazanır, Usyk mi kazanır? Bu ayrı bir konu ama ringe çıkıyorsanız her zaman bir riskiniz vardır. Kaybetme riskiniz. Dolayısıyla da Tyson Fury Joshua'nın böyle bir riski almasını istemedi. Joshua ile kendisi karşılaşmak istedi. Sebebi de şu, çok büyük bir karşılaşma olacak. Joshua ile ilgili yapılan yorumlar zaten cash cow dedikleri, yani nakit sığırı Joshua'nın şu andaki şeyi, hani Joshua ile ilgili tabirler cash cow olaraktan açıklanıyor. Neden? Çünkü adamda para var ve Joshua kiminle yüzleşirse onu milyoner yapıyor biliyorsunuz. Yakın zamanda gördük. Andy Ruiz Jr.'ı gördük. Efendime söyleyeyim. Daha sonra da işte Kubrat Pulev vardı.
6 milyon dolar aldı öyle tahmin ediyorum. Ve Tyson Fury ile yapacağı karşılaşmada tabii ki 500 milyon poundlar konuşuluyor bu karşılaşmada. Tabii bunlar boksörlere ne kadar yansır? Burası farklı bir video konusu. Ve dolayısıyla önemli bir maç ve böyle bir fırsatı kaçırmak istemiyor Tyson Fury. Ve zaten biliyorsunuz daha sonra bazı açıklamalarda bulunmuştu Tyson Fury. İşte Deontay Wilder'la ilgili onunla asla maç yapmayacağım dedi. Ne bugün ne yarın hiçbir zaman maç yapmayacağım dedi. Çünkü Deontay Wilder çingenelerle ilgili bir açıklamada bulunmuştu. Kırıcı da bir açıklamaydı aslında o. Ve bizi dedi aşağıladı. O nedenle dedi ben ona böyle bir hakkı vermeyeceğim demişti. Tabii ki Tyson Fury'nin yapmış olduğu bu açıklamalar yine ikna edici gelmiyor bazı kesimlere. Çünkü neden? İşte korkuyor, böyle bir riski almak istemiyor gibi yorumlanıyor. Ama daha sonra Tyson Fury çıktı başka bir açıklama yaptı. Biliyorsunuz Anthony Joshua Tyson Fury karşılaşması sallandıkça sallandı, yayıldıkça yayıldı. Artık insanların sinirleri de bozulmaya başladı. Ve Tyson Fury çıktı dedi ki ya Deontay Wilder'la 3. maçımız olabilir. Belki dedi Joshua'dan önce olabilir dedi biliyorsunuz. Bunları ben an be an sizlere aktardım. Yani daha önce ne demişti? Asla demişti. Ama daha sonra bu Joshua ile ilgili sözleşmeler işte sallandı, yayıldıkça yayıldı. O arada Deontay Wilder olabilir veya başka bir rakip olabilir dedi. Daha sonra biliyorsunuz 4-5 gün önce paylaştım ben. Tyson Fury'nin babası bazı açıklamalarda bulunmuştu. Hani daha ortada para yok, yer yok, mekan yok, zaman yok. Parayı koyacak kimse yok. Dolayısıyla dedi Tyson Fury maç yapmak zorundadır dedi. Bunların videolarını yaptık biliyorsunuz. Zorunlu rakiplerle maç yapabilir. Zorunlu rakipler çıktı dedi. O etkenler var. Ve Tyson Fury kesinlikle bu yıl iki maç yapacak. Joshua ile veya Joshua'sız. Belki de dedi Cowboy olacak dedi Deontay Wilder'dan için. Yani o Cowboy gelecek belki de dedi. Bu şekilde açıklamalar yapmışlardı. Dolayısıyla <coughs> ben okuduğum, duyduğum olayları birleştirdiğim zaman evet, tahkimde şayet bir problem, bir zarar çıkacaksa bunun merci Fox TV ve Al Haymon olacaktır yorumuna ben katılıyorum. Bana da mantıklı geliyor çünkü her şey hazırlanmıştı, maç olacaktı ama bu maçı seyircili yapmak için network şirketleri bu karşılaşmayı seyircili istiyorlar. Çünkü biliyorsunuz zaten pandemi dönemi hem ülkemizde hem de dünyada sert bir şekilde geçiyor. Bütün insanların hayat standartları değişti ve tabii ki etkiliyor ve bunlar da bu karşılaşmayı seyircili yapmak arzusundalar.
Ve ben tabii Tyson Fury ile Anthony Joshua karşılaşması da biliyorsunuz yayıldıkça yayıldı. Ben aynı problemleri ona da bağlıyorum. Yani bu karşılaşmayı seyircili yapmak istiyorlar. Dolayısıyla da hükümetlerden gelecek açıklamaların neticesi çok önemli. Aynı şey Joshua Fury karşılaşması için de geçerlidir diyorum. Çünkü yani çok fazla abartacak bir durum yok. İşte anlaşıyorduk, anlaşacaktık, oluyordu gibi. Büyük ihtimalle Joshua Fury karşılaşmasını da İngiltere'de istiyorlar. İngiltere'de olmasını istiyorlar ve seyircili olmasını istiyorlar. Tabii İngiltere'de hükümetin buna serbestlik vermesini bekliyorlar diye düşünüyorum. Şimdi olayların hepsi iç içe ama detaya indiğiniz zaman aslında şey aynı, hedef aynı. Nedir? Yani canlı izleyici kitlesini arenaya sokmak, onlardan para alabilmek. Çünkü zaten insanlar bu karşılaşmayla ilgili, yani Joshua Fury karşılaşmasını diyorum, dünyanın birçok ülkesi zaten bu maçın gösterimini almak için talepte bulunmuş zaten. Değerli arkadaşlar, ödeniyor. Ama önemli olan tabii ki paraya doymuyorlar. Daha fazla para olması için seyirci etkeni bu karşılaşmaları etkiliyor. Network şirketleri bu karşılaşmaları etkiliyor. Tıpkı Crawford olayında olduğu gibi. Bak mesela ben bakın Crawford'la ilgili bir haber paylaştım. Crawford'ın çok daha önemli rakiplerle, önemli isimlerle maç yapması isteniliyor. Bazen sert eleştiriliyor Crawford. İşte niye önemli isimlerle maç yapmıyor gibi. Arkadaşlar aynı şeye geliyoruz. Yani network şirketleri, Bob Arum para vermiyor. Sıkıntı burada. Crawford'la da zaten sözleşmesi var. Önümüzdeki yıl öyle tahmin ediyorum bitiyor sözleşmesi. Porter meselesi vardı. Birinden birine giriyoruz. Şimdi yine çenem düştü. Shawn Porter'a 1 milyon dolar teklif etti Bob Arum. Porter da dedi ki ben zaten bu parayı yattığım yerden alıyorum, yattığım yerden kazanıyorum dedi. Yani aynen bu ifadeyi kullandı. Neden o zaman maç yapayım ki diye cevap verdi. Ve mantıklı mı? Mantıklı. Dolayısıyla boksörlerle ilgili yorumlar, eleştiriler yaparken öncelikle haberin detayını net bir dinlemek lazım veya okumak lazım. Daha sonra yorumları yapmak lazım. Yani o ondan korkuyor, bu bundan çekiniyor diye öyle bir tabir olamaz. Yani sonuçta bu adamlar bu işi yapıyorlar. Ama network şirketleri çok büyük bir etkendir. İşte Deontay Wilder meselesi, işte Crawford meselesi ve daha sıralayabiliriz aslında buna benzer olayları. Biliyorsunuz Lopez vardı, Teofimo Lopez karşılaşması Kambosos'la ilgili maç açık arttırmaya çıktı. Bunun gibi yani sadece boksörün verebileceği bir karar değil değerli arkadaşlar. Gelişmeler oldukça o gelişmeleri aktarmaya devam ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, esen kalın.